Muhterem kardeşlerim, Hz. Muhammed Aleyhisselam'dan zamanımıza kadar geçen süreçte, zamanda dış mihraklar iç mihraklarla beraber ortak hareket etmişlerdir. Şarkiyetçi müsteşriklerin amacı Kur'an'ı insani ve İslami gönüllerden söküp almak. Yani mümin olan insanlardan Kur'ani değerleri söküp almak, onların hayatını boşlukta yürütmektir. İslam dininden ve Kur'an'dan müminleri uzaklaştırmak için şarkiyetçi müsteşrikler her çareye başvurmuşlardır. Ve her zaman şarkiyetçi müsteşriklerin müminlerin içerisinde, Müslümanların içerisinde kendi adamları vardır, var olmuştur, var olacaktır. Onlar bir yandan Müslümanların gönüllerinden Kur'an'ı değerleri ve iman hakikatını söküp almaya çalışırken onların işbirlikçileri içeride ne yaparlar? Müslümanları bölmeye çalışırlar. Parçalamaya, yok etmeye çalışırlar. Öyle ki Kur'an hakkında herkes bir şey konuşur. Kur'an hakkında her örgütün, her tarikatın, her cemaatın fikri başka başkadır. Sanki cemaatler şarkiyetçi müsteşriklere ortakmışlar gibi, onlara hizmet ediyormuşlar gibi bir algı ile yürürler. Bir takım Kur'an dışı tarikatlar da yine sanki şarkiyetçi müsteşriklerin işbirlikçisi olduklarını gizli bir nüanstan yürütmeye çalışırlar. Cemaatler de yine hakeza. Bu Hz. Muhammed Aleyhisselam'dan hemen sonra başlayan bir süreç zamanımızda devam ediyor. Kardeşlerim, Amerikalılar veyahut da Batılılar veyahut da Rusya Ay'a çıkarken Müslümanlar din adına karşı çıktılar.
Şu anda da Kur'an'ın değerleri sanki fizik kitabı gibi, matematik kitabı gibi göstererek şarkiyetçi müsteşriklerin işini kolaylaştırıyorlar. Sanki din ve Kur'an terakkiye, gelişmeye, kalkınmaya mani imiş gibi bir paradigma ortaya koyuyorlar. Kimler? Kur'an'ın dışında yürüyen tarikatlar. Kur'an'danmış gibi göstererek kendilerini Kur'an ile ilgisi olmayan kendi paradigmalarını din gibi gösteren cemaat ve örgütler. Değerli kardeşlerim, ne diyorlar? Bakınız. Fizik kurallarını sanki Kur'an'da varmış gibi gösteriyorlar. Biyolojik değerleri sanki Kur'an'da varmış gibi gösteriyorlar. Efendim, astral yolculuk denilen hayali bir ürünü sanki Kur'an'da varmış gibi gösteriyorlar. Bu da zaten şarkiyetçi müsteşriklerin Kur'an'a karşı savaşlarını kolaylaştırıyor. Hayır kardeşlerim, Kur'an'da fizik kuralları yoktur. Biyolojik kurallar yoktur. Kur'an'da fizik, biyolojik ve uzay bilimlerine ait tüm dengelerde sonsuz bir hikmet kavramı vardır. Allah Azze ve Celle insan aklına sunduğu sınırsız hikmet bilgilerini kim isterse ona açar. Efendim, demirin formülü, çinkonun formülü, efendim bir takım alaşımların formülü, efendim toprağın formülü, şunun formülü, bunun formülü Kur'an'da yoktur. Aramak ve ispat etmek cehalettir ve gaflettir. Zaten Rabbimiz bütün değerleri, zahiri olan bütün varlıkları matematiksel bir denge ve fizik kuralları üzerine oturtarak yaratmıştır. Biyolojik değerler Kur'an'da bir sayfa ayet olarak yoktur. Fakat tüm biyolojik değerler insan aklına Allah Azze ve Celle tarafından nakşedilmiş, DNA'sına işlenmiş, kim isterse onda vücut bulur. Elbette ki bütün peygamberlerin ortaya koyduğu tüm değerler Keramet, mucize olarak ortaya koyduğu tüm değerler zaman içerisinde insan aklı ile ete kemiğe bürünecek ve zahirileşecektir. Yani yansıma sistemi mi? Varsa vardır, yoksa hayat bulacaktır. Ölülerin dirilmesi mi? Varsa vardır, yoksa hayat bulacaktır. Bakınız, bundan 1000 yıl önce, 100 yıl önce kalpteki bir takım efendim kalp krizi geçiren insanın üzerinde yapılan bir sağlık deneyimi ile insanların yeniden hayata döndüklerini görüyoruz şu anda. Ancak bundan 100 yıl önce bu bilinmiyordu, yapılmıyordu. Bypass hastası olan, yani bypass derken kalp ve damar hastalıklarına düçar olmuş bir insan bundan bir yıl önce, bundan 100 yıl önce, belki 50 yıl önce bu tedavi imkanı olmadığından dolayı ölüp gidiyordu. Ancak zamanımızda kalp ve damar hastalıkları üzerine bypass olarak, yani damarlarını değiştirerek, kalbindeki kalp kapakçığını yerine yenisini takarak, kalbe pil takarak insanın hayatında bir ölümün üzerine hayat rengi olduğunu görüyoruz. Bunlar elbette ki Kur'an'da yoktur. Fakat Kur'an ilmi sonsuzlukla bu gibi bilim ve bilgi olan, bilgi içeren değerleri insan aklına Rabbimiz sunmuştur. Kardeşlerim, batılı müsteşriklerin, şarkiyetçi müsteşriklerin ve batılı engizisyon haçlılarının tek istediği nedir? Müminleri böl, parçala, yut teorisinin ortada olmasıdır, ortaya konmasıdır. İslam alemi devletçiklere bölünmüş, bu yetmiyor gibi ülkemizde ve İslam aleminde bölünmüş cemaatler birbirine düşman haldeler. Bir bölünmüş ve bölünmesiyle beraber Kur'an'la uzaktan yakından hiçbir ilgisi ve bağı olmayan tarikatlar Birbirlerine düşman haldeler. Tariki silsilede, tariki zikirde öyle bir takım olaylar ihdas etmişler ki onların yaptıklarına ibadet denmeye bin şahit lazım. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hiç meşgul olmadığı, sahabenin hiç ilgilenmediği bir takım halleri tarikat diye ortaya koymuşlar. Müminleri kandırmışlar, kandırıyorlar, kandırmaya devam edecekler. Bir takım sözde alimler ortaya çıkmışlar. Sohbetlerinde, belki mescit ve cami sohbetlerinde konuşulması ayıp olan, haram olan şeyleri konuşarak insanları ve müminleri ortadan karpuz gibi ikiye bölmeye çalışıyorlar. Beşe bölmeye çalışıyorlar. Bu iş bir meziyetmiş gibi de Müslümanlar onların oyununa geliyorlar. Onlar Müslümanları bölmek için yaptıkları sohbetler ile aslında şarkiyetçi müsteşriklerin ekmeğine yağ sürüyorlar. Batılı Engizisyon haçlılarının ellerini ovuşturuyorlar. Tekrar ediyorum, Mehmet Akif Ersoy'un şu sözü hep günceldir, güncel olmaya devam edecektir. Girmeden bir ülkeye tefrika düşman giremez. Toplu vurdukça sineler onu top sindiremez. El Fatiha.